Merhabalar, Devrimci Turizm İzmir Şube Başkanı Zöhre Aksüt. Benim için laiklik o kadar, o kadar, o kadar önemli ki önce yaşadığım yerden doğduğum coğrafyadan bahsetmek istiyorum. Ben Malatyalıyım. Malatya'da çok zorlu şartlarda, zorlu yerlerde doğduk. Okula yazılmaya gittiğimde babama kendin gibi komünistlerimi okula yazdırmaya getirdin diye zorlu bir coğrafyada laikliğin ne kadar önemli olduğunu o gün kavrayarak, komünistliğin ne demek olduğunu anlamadan başladık biz. Üstelik üzerine hem Alevi hem Kürt ve hem de göçmendik. Çok zorlu 80'li yılları ve sonrasını yaşadık. Maalesef orada yaşamamız zorlaşınca İzmir'e taşındık. İzmir'e taşındıktan sonra hep koşmayı öğrendik. Laiklik için, özgürlük için, halkların kardeşçe yaşaması için. Mücadeleyi çok koşarak yaşamışız ki son birkaç aydır, daha doğrusu 10 ay, 11 aydır bir travma geçirdim. O travma seçim travmasıydı. Travmanın altından 82 yaşında amcamın ben neden Alevi doğdum, babamın neden biz böyle olduk diye yataklara düşmesi, çocuklarımın 24 yaşında ve 18 yaşındaki oğlumun umudunun yok olduğunu, bir kadın olarak birçok sivil toplum kuruluşunun içerisinde nasıl ötekileştirildiğimizi, nasıl dışlandığımızı ve ne kadar zorlandığımızı gördüm. Çok zor oldu ama toparlanıyoruz. Toparlanırken de laikliğin ne kadar önemli olduğunu benim ta çocukluk yıllarında coğrafya kaderimdi ama Mustafa Kemal Atatürk ilkeleri, Cumhuriyetle büyümüştük. O kadar kıymetli yetiştirmişti annemiz de babamız da. Yaşasın tam bağımsız Türkiye demek istiyorum. Yaşasın inançlara, dillere özgürlük demek istiyorum. Yaşasın bu ülkenin gençleri, umutsuzluğu bitsin ve AKP iktidarının 23 yılda getirdiği dincilik, kincilik, siyasal İslamcılık bir an önce cumhuriyetçiler, laikler tarafından artık mücadeleyle bir noktadan sonra değil, tamamen mücadeleyle onların ilk önce milli eğitimde çocuklarımıza, daha sonra gençlerimize, daha sonra işçilerimize, daha sonra çiftçilerimize ve birçok yerde bizi ne kadar çok kıstırıp ne kadar kutuplaştırdığının farkına varmışızdır diye düşünüyorum. Artık yeter diyorum ve hep birlikte mücadeleye davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.